Günaydın arkadaşlar. Daha doğrusu günaydın. Arkadaşlar yine görüle yüze yüze doğaya geldim. Doğadayım. Ormandayım. Bugün kendime bir tane şey yapacağım. Küçüklüğümde kullanırdım. Sapan. Lastik. Yani ismi yerlere göre, bölgelere göre değişir. Bugün ondan yapacağım bir tane. Onun için doğaya geldim. Hani yapım aşamalarını ufak tefek size de göstermek istiyorum. Hani nasıl yapılır, ne nereye bağlanır, nasıl olur, nasıl biter diye. Belki merak eden arkadaşlar vardır. Yapmak isteyen arkadaşlar vardır. Bir yardımcı oluruz. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar yaklaşık ormanın içinde hani girdikten sonra bayağı bir uzun süre geçti. Bunun hani tam idealimdeki değil ama idealimdekine çok yakın. Şu sadece sap kısmı biraz kısa, geri kalan boyutları benim için iyi. Ama sap kısmı sadece biraz kısa değil de sadece biraz yamukluğu var sap kısmının. Ama geri kalan yapı olarak tam böyle benim elime uyacak şekilde aradığım niteliği taşıyan bir sapan modeli. Bayağı çok aradım. Hani gerçekten bu zorladı. Şimdi arkadaşlar bunun e, yakıp kurutma işlemi var. Çünkü bunlar bir tarafı kalın bir tarafı ince, esneme olur. O esnemeyi almak için bunu bir biraz ateşte kurutacağız. Ondan sonra yapım aşamasına geçeceğiz. Evet arkadaşlar, biraz önce gösterdiğim çatalı kestim. Şimdi ufak çaplı bir ateş yaktım. Bu ateşte bu arkadaşı kurutacağız. Şimdi bu diğerlerinden yanan odunlardan yaş olduğu için hani kolay kolay yanmaz. Belki genleşmeden biraz açılabilir. Islaklığını kaybedince biraz açılma olabilir ama zannetmiyorum. Bayağı bir sert. Bu bir yandan bu şekilde kuruya dursun. Ben de bir yandan çayımı ateşin kenarına koyayım, ısına dursun. Çay önemli.
Sakin ol şampiyon. Ops. Yeter. Uy. Benim bunu bağlamam lazım arkadaşlar. Ama benim yanımda ipim yok açıkçası. Biraz açılma gerçekleşti. Şimdi bunu şu şekilde bağlamam lazım. Ama benim yanımda ip var mı bilmiyorum. Alıp almadığım konusunda hiçbir fikrim yok. Neyse. Elimden geldiğince, elimde ısıya dayanabildiği sürece elimde tutmaya çalışayım. Bir yandan çayımıza da köz çekeyim. Çayımızın yakınına. Oh. Evet.
Evet. Soğuyunca yeterince esnekliğini almış. Esnekliğine kazanmış. Şimdi arkadaşlar bunu düz bir bağlamda kesmemiz gerekiyor. Yani düzden kastım şu kısmın düz olması. Yani şu eşit bir şekilde kesmemiz. Evet arkadaşlar. Şimdi çatalımız kuruması güzel. Güzel bir şekilde kurudu. Şimdi yapım aşaması bunun biraz yani incelik, detay isteyen bir şey. Şu bağlamda biraz önce de gösterdim. Şu bağlamda düzgün bir açıyla kesilmiş olması gerekiyor ki hedefimizi attığımızda hedefimizi vurmak daha kolay olsun ve tutuş için ideal olsun. Evet arkadaşlar, serum bundan yapacağız. Bu lastikten yapacağız. Arkadaşlar bunu önceden bizim köy bakkallarında falan çok kolay bulabiliyorduk. Alabiliyordum daha doğrusu. Ha, hani gidiyordum işte bana bir metre serum ver, yirmi santim serum ver, otuz santim serum ver deyip alıyorduk önceden. Şimdi bunu bulmak bayağı bir zorlaşmış. Eczaneden adamdan istedim. Adam suratıma bir saçma sapan baktı. Sonra ne yapacağımı anlatınca ikna oldu. Olmasa da yapacak bir şey yok. Sonuçta bunu alacaktım. Hani o eczane olmasaydı başka eczaneden bir şekilde alacaktım.
Ama bulması gerçekten hani zor, her eczanede yok arkadaşlar. Hani ben gideyim bulayım alayım. Yok. Hani te- tedariği zor değil. Bulması biraz zor ama. Her neyse arkadaşlar, bunları bunu şu bağlamda benim elime göre, yani benim tuttuğumda şöyle işaretlediğimde benim elime göre olacak şekilde şu bağlamda düz bir şekilde iki tarafı da keseceğim. Onun için bıçağı değil testereyi kullansam daha iyi olacak. Evet, burasıydı. Kesin. Benim testeremin ağzını bilemek lazımmış. Onu anladık. Evet. Aynı şekilde tam karşısından düz bir şekilde şöyle. Buradan da kesmem gerekiyor. Evet. Biraz şekillenmeye başladı. Evet. Şimdi elime zarar verecek olan böyle ince ufak dalları vardı. Onları aldım. Ateş, dağılma. Bir yandan da gözüm ateşte arkadaşlar. Çünkü burası ne kadar dağılma. Evet. Doğanın içi ne kadar da dışı, biraz dışına çıkmış olsam da yine de doğanın içi. Arkadaşlar şu elimi tutacağım kısmı şurası. Lastikleri bağlayacağım kısmı oluyor. Lastikleri bu tarafına bağlayacağım için buralara lastiği düz bir şekilde oturtmak için. Şimdi burası yuvarlak olduğu için lastik oynayacaktır. Lastiğin oynamaması için buralarını bir kısmını düzlüyorum. Yani şu şekilde çentikler atıyorum. Bunun sapı biraz uzun, bu sapı biraz kısaltmam lazım. Şuradan kısaltsam şimdilik. Sonra ilerleyen zamanlarda daha güzel şekillendiririm ben bunu. Ha bilmiyorum, belki size de hediye edebilirim. Yani çok yaramaz olmayan bir arkadaşa.
Böyle mahalle aralarında atıp camları kırmayacak bir arkadaşa hediye edebilirim. Benim testeremi bilemek lazım. Bu böyle değil. Daha, daha sağlam keserdi önceden. Artık kullan, kullan, kullan. Evet. Arkadaşlar bu kulak, bununla, bunun arasına taş, milye, bisket koyup attığımız şey. Zaten yapım aşamalarında göreceksiniz. Şimdi izleyip göreceksiniz daha doğrusu. Yapım aşamasını ayrı ayrı çek çek değilim biliyorsunuz. Pek editleme taraftar değilim. Olduğu gibi doğal, özgün. Şimdi bu çok uzun. Bunun yarısı ideal. Bunu ikiye bölelim. İkiye böldüğümüzü de bir daha ikiye bölelim. Öyle kullanalım. Çünkü çok uzun olacak. Çok uzun olması, ben hani çok uzun olarak kullanmayı sevmiyorum işte açıkçası. Kısası benim için daha makbul. Ha, bu, bu, bu lastikler de şey arkadaşlar. Bu bildiğimiz eldivenler yok mu? İnce kırmızı eldivenler. O eldivenlerin lastiği. O eldivenlerden düzgün bir şekilde kesmiştim. Şöyle közümüzü de çaydanlığa doğru çektiğimiz zaman bir yandan da çayımız olsun. Sapanımızı denerken çayımızı da içeriz. Arkadaşlar bağlaması şu şekilde. Belli bir miktar, göz kararı. Hani bağladıktan sonra kayıp çıkmayacağını düşündüğüm kadarını ağaç kısmına ekliyorum. Ama ağaç kısmına eklemeden önce şimdi bu lastiği kullanacağız, sürekli atım olacak. Buraları e, lastiği aşındırabilir. Aşındırırsa bu sefer fark etmeyiz. Koparsa yüzümüze gelir. Çünkü yüzümüze yakın bir çekim ortamı sağlayacağız. Onun için öncesinde şu lastiği birkaç kez boş bir şekilde şurasına sarayım ki ilerleyen zamanlarda kullanı-, kullanımımıza etkisi pek olmasın. O yüzden evet, bağlama aşamasına geçtim arkadaşlar. Sıkı. Çok hani şu an görüyor musunuz bilmiyorum ama çok sıkı bir dolayışım var. Çünkü neden? Bunun çıkmaması lazım. Çok sıkı olması lazım ki. Çünkü çekeceğiz. Bir kuvvet uygulayacağız buna. Uyguladığımız kuvvetle atış yapacağız. O yüzden sıkı sıkı dolamamız gerekiyor.
Bir yandan çaya da bakalım. Çay önemli. Şöyle biraz daha. Of. Ceketimi de çıkarayım. Ameliyat. Arkadaşlar belinize dikkat edin. Fıtık ameliyatının gerçekten sonrası ha, platin. Bana platin takıldı, bilmiyorum. Platin takılmazsa nasıl bir süreç oluyor bilmiyorum. Bana platin takıldığı için bayağı bir beni işin açıkçası zorluyor. Evet. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Ha arkadaşlar bu kulağa, bu kulak deri. Bildiğimiz saf orijinal deri. Ben bunu ayakkabıcı bir arkadaşım var. Ona ondan aldım. Cihan abi buradan sana da sağ ol, teşekkür ederim. Gerçi sen YouTube'da, internette pek aran yok ya, takip etmezsin ya. Olsun, yine de ben teşekkür edeyim. On, o sağ olsun tedarik etti. Yoksa günümüz ayakkabılarında deriyi biraz bulmak ya da deri ayakkabıyı bulmak sıkıntı.
Evet. Evet, sapanımız bayağı bir şekillendi. Oo, bayağı sert. Şimdi bunun tam orta noktasından, şu noktadan keseceğiz ki kulağımızı bağlayalım. Yine kulağımızı aynı lastikle bağlayacağız. Şu şekilde arkadaşlar, ama bunu benim bir yere tutturmam ya da tutmam gerekiyor. Şöyle dizime tutturayım. Evet arkadaşlar, bu şekilde kulağımızı da bağlayalım. Evet, burası ayar kısmı, burası önemli. Şimdi bunun tam orta noktasıyla şunun kesişimi. Çünkü salınımın düzgün olması lazım ki salınım ne kadar düzgün olursa hedefe giden attığınız işte milye, bilye, misket, taş neyse o kadar sağlıklı olsun. Arkadaşlar zararlıdır yalnız ha. Hani arkadaş ortamında şakayla makayla birbirinize hani yaparsınız atarsınız. Aman ha, kurban olayım. Hani insana, canlıya zarar verecek şekilde olmasın. Ha, ben küçükken sekiz on yaşlarındayken, sekiz on yaşları civarı bayağı bir kullandım bunu. Bayağı bir hayvanın, kuşun daha doğrusu. Bayağı bir kuşun canını yaktım diyebilirim.
Köy ortamı, insan avcılığa heves ediyor işin açıkçası. Bizden büyükler, abilerimiz, ablalarımız, abilerimiz, ablalarımız demeyeyim, abilerimiz bu işi yapıyordu. Kullanıyorlardı ve sonuç. Arkadaşlar sapı biraz yamuk, biliyorum, farkındayım. Ama bu, yamuk, bu yamukluğu dezavantaj değil, sanki benim için avantaj gibi bir hale geldi. Bakın tam avucumun oturduğu şekilde çok iyi alıyor. Hani şurada yakınında bir taş var mı? Ufak bir taş. Evet. Bir ilk, ilk atış denememizi yapalım. Bir tane taş buldum. Şöyle yakın atmayalım ya, biraz uzak atalım. Şu. Oo. Bu olmuş. Gerçekten sapanımız olmuş. Çay suyumuz da kaynamak üzere. Öf. Bugün keyif yerinde. Birkaç atış yaparken de video çekerim arkadaşlar. Çok güzel oldu ya. Baya baya güzel oldu. Hoşuma gitti. Biraz taş toplayayım. Ondan sonra atış videolarına geçelim. Arkadaşlar şuraya birkaç tane pet şişe diktim. Üç tane pet şişe diktim. Yaklaşık hani çok yakın mesafe değil. on beş yirmi adım var yine. Şöyle biraz yakınlaştırayım. Ha, bu işte çok iyi değilim. Çok iyi bir atıcı değilim. Hani sapanı çok iyi kullanırım diye iddia etmem. Çünkü çocukluğumdan beri kullanmıyorum. <clears throat> Nereden baksanız bir yirmi senedir kullanmıyorum. O yüzden hani atışlarım net olmayabilir. Hani bunun bilgisini vereyim. Ama net olmaz ama çok yakın olur. Sağına sola düşer. Vurma ihtimalim de olabilir. Alışacağım. Hani bir vurana kadar, ha evet. Önüne dayadığım taştan, hani devrilmesini önlemesi için taş koymuştum önüne, o taştan vurdum. Vay. Hani çok iyi değilim ama çok da kötü sayılmam işin açıkçası. Şöyle biraz daha yakınlaştırabiliyor muyum? Evet. Biraz daha yakınlaştırayım. Hani siz de yakınlık, uzaklık olarak az çok nereden attığım taşın nereden geçtiğini görebilirsiniz. Hani çok iddialı değilim bu konuda işin açıkçası. Hani çok büyük bir iddiam yok. Ama yani bu sporu da yapmak isterim yani. Hani avcılığın her türlüsü önceden vardı. Ama artık evet. Sonunda vurdum. Yani bu şekilde Bu sporu yapacaksın yani. Avcılığın dedim her türlüsü var, var derken yani gerçekten avcılığın her türlüsü vardı. Hani kuş, domuz, balık. Ha, balığı hala yapıyorum da kuş ve domuz avına artık pek sıcak bakmıyorum işin açıkçası. Oo, çok iyi bir vuruş. Ha, burada arkadaşlar taşın önemi çok farklıymış. Mesela biraz önceki attığım taş, şurada elimde gö- gösteremem gerçi, çok şey, zoomladım telefonu, kamerayı. Yuvarlak, yani ne kadar taş yuvarlak, yuvarlığa yakın olursa atış o kadar güzel oluyor. Ulan bir tane güzel yuvarlak taş vardı, onu da düşürdüm ya. Kaybettim. Neyse. Oo, iyice elim alışmaya başladı. Vuruşlar netleşti. Oo, yakın. Oo, baya yakın. Ben bu işi sevdim. Atarım ben sabaha kadar da neyse. Şimdilik bu kadar yeter. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Sapan bu. Bayağı da güzel. İşin açıkçası güzel oldu. Hoşuma gitti yani. Evet, gayet. Hani özlemişim. Hani birkaç kez hani biraz bir atış yaptım. Hani bazısı isabetli oldu, bazıları isabetsiz oldu. Ama sevdim ya. Sevdim ben bu sporu. Ben bu işi geliştiririm. Daha düzgün atışlar, daha net atışlar, daha güzel nişan almalar. Yani şimdi biraz önceki atışlarımda hani böyle şöyle nişan almadım. Direkt rastgele. Hani şu yakınımda bir taş var mı? Evet, şu taş işimi görür. Yani biraz önceki atışlarım rastgeleydi. Yani direkt çektim ve attım şeklindeydi. Ama şimdi şu şekilde nişan alarak, sesi duydunuz. Nişan alarak atış, atış yaparsam net bir şekilde vuruşlar yaparım diye düşünüyorum. Hani biraz kendimi de bu işte geliştirirsem baya baya güzel atışlar yaparım. Hani o internette o ya adam iskambil kağıdını koyuyor. İskambil kağıdını vuruyor. Aynı o şekilde ki vuruşlara ulaşabilirim belki. Ama onun için çok uğraşmam gerekiyor. Çok zaman harcamam gerekiyor. Ama azimle işleyen diye bir laf var. Lafın devamını getirmeyeyim. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Yani bu sporu bir şekilde Yapacağız. Hoşuma gitti. Hani tavsiye ederim ama hani kırsalda, yani böyle kırsalda insanın fazla olmadığı ortamlarda güzel atışlar, hani güzel şeyler yapılabilir. Ama insanların olduğu ortamda lütfen bunu kullanmayalım. Hani bildiğimiz bir silah bu.